YouTube selamünaleyküm. Bu ne abi? 1 milyon için ne yaparsın testi? Bu ne amına koyayım? Yabancı bu. Ne diyor burada?
Kanka bakayım.
Hangisini yapmazsın?
Kanka 1 milyon dolara ne oluyor yaparsın diyor. İşte şey %66'sı hayatım boyunca saçını kaybetmesine %66'sı yaparım demiş 1 milyon dolara.
<clears throat> Anladım.
Anladın mı mantığını? 1 milyon dolara neler yaparsın? 100 kişiden 66'sı kabul etmiş.
Bir götten veririm.
Tamam.
Eray, bu videoyu izlemek yerine bir anket var, onu atayım, aynısı. Biz Sercanlarla yaptık geçen.
Atma kanka Emir. Mikrofonu kanka.
Atayım mı?
At bakayım.
Okey.
Abi bu keşke Türkçe olsaydı ama ya.
Kanka çeviririz.
Ne diyor mesela? Yiğit.
Canlı canlı şey kurbağa yerim diyor kurbağa.
Oğlum 1 milyon dolar için yerim. Ben yerim lan bu arada harbi.
1 milyon dolar için.
Ölürsün amına koyayım şimdi canlı canlı.
Kanka sonsuza kadar aynı yemeği yerim diyor.
%52'si.
Kanka büyülü bebek
Ben büyülü bebekli yere girerim.
getiririm eve diyor.
1 milyon dolar için.
Evet. Mafyaya çalışırım.
Mafya çalışmam, ölürüm
Çalışırım.
5 yıl evde kalırım.
şimdi yarım
5 okey.
Hayatım boyunca internet kullanmam.
Kanka Eray.
Hayır.
Hayır. Ha bu hayır harbi.
Eray.
Dur bakacağım. Bir
Aynısını attım dur.
Kanka ya hayır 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 yalarsın yalıyorsun şeyle Kristi mantarlı tırnak
parmaksız yaşamak mı bu?
Paraya gerek yok.
ne bu?
Ha, Rahmi yapıyor zaten.
90 yaşındaki ayak. Efektli.
Bu ne? Fake your dead ne?
Yani fake gösteriyorsun ya bir kere şey yapmıştı Maraz Ali.
Ölmüş gibi devam edeceksin hayatına.
Tamam, okey.
Senin hayatı seni öldü bilecekler.
Okey oğlum, çok iyi bir şey atmış lan. Lan bir de para mı verecekler buna?
Sen yayın nasıl yapacaksın?
O işte olmaz. Ama chat beni yine bulur değil mi chat? Ben kelebek olsam beni tanır mıydınız?
Aa lan
Hayır.
Böyle şey gibi oldu.
onun bir sağındakini Rami yapar.
Rami yapar.
Kanka bir yıl boyunca kendini yıkamayacaksın.
6 ay yapmış zaten amına koyayım. Bir yılda yapar.
Oğlum adam 6 ay yapmış harbi lan. Rami keşke bunu bedava yapmasaydın ya.
Kanka şey diyor %50 şansla bet oynuyorsun 10 milyona.
Oynarım.
Yani şey 1 milyon dolar alacaksın ya.
Tamam.
Şey diyor ya 1 milyon alacaksın ya da %50 şansla 10 milyon alacaksın.
Ben oynarım kanka.
Garanti 1 milyon mu %50 şansla 10 milyon mu? Oynar mısın? Ha?
150 şans 50 10 milyon.
%36'sı oynarım demiş.
150 büyük oran oğlum.
%36.
Bu alınabilecek bir risk değil.
Bu büyük risk hocam.
Kanka herhangi bir organını kaybedeceksin diyor.
Ne diyor bu?
Rastgele ama.
Random.
Ha,
O yok
Random.
dalak malak kaybetti ya.
kanka, bu risk.
Bir şey olmaz
1 milyon dolar
Yok.
Bu büyük risk.
dalak malak.
kazanmışımdır ama beynimi kaybetmişimdir. Hadi bakalım.
Bence de.
<laughs> Fuck.
İyi.
Kanka 100 bin insanın ortasında şarkı söylemesine
Yani işte basa. Heh. 100 bin o. Bir dakika bir dakika, buna bu diğerlerine göre daha mı az seçilmiş?
%32 kabul. 100 bin insanın ortasında. Evet.
Evet.
Ya bu insanlar salak mı ya?
Salak kanka, yapacak bir şey yok. Özgüven diye bir şey var bu dünyada. Bitirdi oğlum. Sosyal medya özgüveni bitirdi.
Evet, anksiyete var.
Bir daha ayakkabı giymeyeceksin.
Anksiyete. Tamam.
Terlikle gezerim.
Mantığa bak amına.
Niye mantıklı değil mi?
Bir hafta boyunca uyumayacaksın.
Tamam, bir ay, bir hafta boyunca uykusuz. Evet.
Uyumayacağım. Kanka bu imkan ölürsün bu arada.
Yo, ölmezsin.
Kanka oğlum
Ama aklı dengeni kaybedersin büyük ihtimal.
ilerleyen zamanlarda hastalıkların falan çıkar ki.
Ya ölmüyorsun da mental stability
Tam bir hafta da aynı şekilde.
ne?
Abi bir dakika dur. Bir hafta.
Lan bir hafta çok uzun değil. Yani evet gerçekten çok zor ama
Bir hafta.
Hani 3-4 gün belki uyumazsın da evet.
ölmezsin. Mental sıkıntılar çıkar.
Arkadaşlar insanlar 11 gün sonra ölüyormuş. He.
Kim?
Yapılır o zaman ya.
Birini öldürüyorsun.
Bunlar katil.
Ben birini öldürmem kanka.
Bunlara
Ama
Kanka
şey yap, polise versek mi direkt?
yakalanmayacaksam olur.
Ha.
Bu ne?
kanka yemek mesela tat dokun var ya, onu kaybediyorsun. Tat dokunu.
Kanka hayır. Bak ben korona zamanında bunu şey yaptım. İnanılmaz kötüydü. Bu olmaz. İmkansız kanka. Ben bunu kabul etmem.
Yaşayan mı bilir ama.
Kanka ben de yapardım bunu.
Bunu yaşayan bilir. Bak yemin ederim hayattan zevk almıyordum ben bir. O dönem. 2-3 günlük dönemde. 2-3 günlük olmuştu o. Çok kötüydü. Bu ne?
Sadece hayvan yemekleri yiyeceksin.
Yapın şakanızı.
Haha zaten yiyor. Ha.
Tamam.
Rus ruleti oynayacaksın.
Rus ruleti oynayacaksın.
Ben oynarım.
Denir.
Ben kumarla olan her şeyi yaparım.
Kanka 5 yıl boyunca bir adada kalacaksın diyor.
5 yıl.
Çöllü ama. Çöl adası. Çöl adası.
Şu an başlasın. Bir dakika. Şu an başlasın 5 sene boyunca. Ben okeyim. Şu an başlasın ama.
Aynen.
Parayı vermesinler mi?
3 gün sonra ölü haberi gelecek.
Hayır, 1 milyon dolar versinler bana direkt. Şu andan itibaren 5 sene olsun ben başlarım.
Tamam bir dakika.
Lan ıssız adada ne yapacaksın?
Bir dakika. Eray.
He.
Eray. Yemeğini nasıl karşılayacaksın mesela?
Ben hayatta kalırım oğlum.
Kanka kum yiyen adam var ya.
5 yıl boyunca.
Order. Kum yiyen adam var ya.
Abi bir dakika, sıcak olan bir dakika, sıcak olan bölgelerde yılan, kertenkele tarzı şeyler yok mu?
Onu görüyorum.
Kanka var da orospu çocuğu.
Kertenkeleyi alırım yerim amına koyayım.
Sen ateş yakmayı
Ya kanka önüne kertenkele
Afiyet
biliyor musun?
getirseler tipin yamulacak Eray.
bal şeker olsun canım abi.
Sen ateş yakmayı biliyor musun Eray?
Ne? Biliyorum.
Ya önünde kertenkele görsen bayılacaksın amına koyayım.
Na-
İyi de yerim diyorsun ya.
Abicim tamam da yerim yani. Ama evet şey kötüymüş ya.
<laughs> Yerim ya.
Hani böyle deniz meniz olsaydı o sarardı da.
Balık tutardın kanka.
Bu ne?
Görünüşünü değiştiriyorlar. Random'a dönüyor. Mesela şu an Eray Can Özkenar tipin var ya.
Kanka Polat Alemdar, Polat Alemdar gibi.
Tamamıyla değişiyor. Polat Alemdar mantığı gibi.
Bundan kötü olabilir mi ya?
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik.
<laughs> Niye?
Onu düşündüm mü? Bu ne?
Bir daha konuşamıyorsun.
Yok. İmkan hayır. Bu ne?
Kanka ne lan bu? Swimming around in your own poop. Kanka bir ay boyunca bokunla aynı suda mı yaşıyorsun?
Hayır hayır. Seni şeye Goldfish'e dönüştürüyor. Goldfish'in Türkçesini bilmiyorum da. Ya balığa dönüştürüyorlar seni.
Bir ay takılırım mı? Ben bir ay takılırım ya.
Boyunca balığa dönüşüyorsun.
Japon balığı mı olacak?
Ya ben takılmam kanka, manyak mısın?
Aynen Japon balığı galiba.
Balık oğlum, böyle bir ihtimal yok amına koyayım.
Bu ne?
Kanka 100 miles yani 150 kilometre mi kaç yapıyor bilmiyorum.
Kahve akvaryum balığı demek.
Yürüyeceksin bunların üstünde, Legoların üstünde.
Ha, Lego'nun üstüne yürüyeceksin diyor.
O da çok acıtır.
Ne olacak amına koyayım?
Bu ne?
Kanka yarıya düşüyor yarrağın.
Özel.
Yarrağının boyu yarıya düşüyor.
Hiç kalmaz ki o zaman.
Abi bir şey diyeceğim. Çok kötü bir soru. Kızlar kazanıyor.
Serçe parmağını kesiyorsun.
4 kaldı lan.
Kanka her gün 10 sayfa paragraf yazıyor.
Essay yazacaksın.
Essay yani.
Yazarım.
Hayatım boyunca. Hayatın.
He.
Her gün. Her gün.
Ya yok kanka yok. Olmaz.
Bitti.
20 yıl hapishane.
20 sene hapiste kalmam.
Ne anlam var?
Bir taneyi yazabilsen zaten üniversiteye giderdin oğlum.
Bu ne?
Sonsuza kadar betonda yatacaksın. Yani zeminde.
Hayır. Hayır.
Ebo gibi yani.
Bu ne?
Her sıçtığında 1 dolar mı? Ne oluyor?
Evet, her sıçtığında 1 dolarını alıyorsun. <laughs> 1 milyon dolarının.
Evet.
Ananı mı? 1 milyon kesecek.
Kanka bütün hatırladığın şeyleri unutuyorsun.
Aa, ben bunu okeyim.
Oo.
Ben hayır.
Hayır ben hayır oğlum.
Lan unutmayın lan, unutmayın lan.
Hayır abi.
Mal mısınız amına koyayım?
Ben bunu okeyim.
O kişi kafamdan çıkacak mı?
Unutmayın lan.
Kanka elektrik kanka yıldırım çakıyor sana.
Anım yok ki amına koyayım. Arkadaşım mı oldu bugüne kadar?
%90 ihtimali var ama. %10 da çarpmama ihtimali var.
Hayır, %90 ihtimalle hayır, yaşıyorsun.
Ha, o yok o zaman. Hayır.
Ere'ye <clears throat> %10 gelir.
Bu ne?
Kanka 10.000 örümcekle aynı odada uyuyorsun.
Hayır.
Oo, uyumaz lan.
Kanka görme şeyini mi kaybediyorsun?
Hayır.
Kanka çok tehlikeli uyuşturucular deniyorsun galiba.
Hayır.
Kanka 10 yaş daha
Hayır.
olgunlaşıyorsun. Mesela şu an 23'sün ya,
Olur.
Aha.
33 oluyorsun bir anda.
Yok, hayır.
Kanka yarran düşüyor.
Yeter iki düştü.
Ben okeyim.
Nasıl
Yarran düşüyor. Nasıl okey?
Ha yok, o komple
yani?
Orospu çocuğu.
düşüyor.
Backrooms mu?
Kanka Backrooms'a düşüyorsun.
Tamam.
%1 ihtimal.
Bu ne?
Yok, bunlar direkt
Bütün aileni öldürüyorsun.
Ya siktir git amına koyayım.
polise verin.
Bu ne?
Kanka kutup ayısıyla
Kutup ayısıyla
<laughs>
savaşıyorsun.
kapışıyorsun.
Kanka amına koyarım.
Ben bunu döverim bu arada.
<laughs> Manyak ederim.
Bu ne? Birini mi öldürüyorsun?
Hayır, ölene kadar
Kanka sonsuza kadar yaşıyorsun.
Ölümsüz.
yaşıyorsun. Ne demek amına koyayım?
Sonsuza
Ölene kadar
Ölene kadar yaşıyor.
kadar yaşıyorsun. Sonsuza kadar.
yaşıyorsun ne ya? He.
Evet, ölümsüz.
Ömür oluyor direkt bir ömür.
Sonsuza kadar.
Abi sonsuza kadar yaşamak insanı çok kötü lan bu arada. Ben sonsuza kadar yaşamak istemem bu arada.
Kanka sevdiklerini kaybediyorsun. Sevdiklerini sevdik. Her şeyi kaybediyorsun ki bir süre sonra.
Ya sevdik hani bak mesela sevdiğin insanları kaybettiğin zaman bir zaman sonra hani bünye ve psikolojik olarak alışırsın, tamam mı? 200 sene sonrasında ya da 10 sene sonrasında. Ama yani Olmaz abi. Sonsuza kadar yaşanmaz.
Sonsuza kadar yaşıyorsun. Şey olduğunu düşünsene.
Kanka, bir şey olmaz.
Eray 700 yıl yaşıyorsun. 15 karın falan oluyor. Ölmüyorsun çünkü, anladın mı?
Araplar bak yapıyor o zaman. Bu ne? Bu ne mesela?
Eray'ım attıma bak.
Kanka seni öldürmesi için gerekli olan sayı mı?
Ne? Ha.
Evet.
Evet. 3 milyon tane Evet.
3 milyon tane solucan seni öldürebiliyormuş.
3 milyon tane ne beni? Bu ne?
Solucan.
Solucan.
Tamam.
Sinek. Balık. Bunlar anlar. Zaten oğlum altta ne oldu belli amına koyayım. Bunu çevirttirtmiyor ya.
Tamam. Curtis. Vay bu piçler.
Lan hepsine bir tekme atsam ne olacak?
Ne bu da ne sineği la bu? Koca sinek.
Normal sinek.
Kara sinek.
Ne oluyor? Ha, normal sinek.
Lan nasıl öldürüyor lan beni?
750 tane kafana bir sıçsa ölürsün orospu çocuğu.
<laughs> Aa 500 tavuk vay amına.
Ben yerim bir tavuk yiyeyim de görsünler.
Aleykümselam.
100 tane papi Eray'ın amına koyar.
Nasıl ya?
Oğlum kediler
Kaldı 298.
çekiyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Pirana.
Oğlum piranhanın bir tanesi gitmez mi amına?
Oğlum ben piranayı neyden tanıyorum biliyor musun?
Yetmez
Marsupilami'den tanıyorum. Çok orospu çocuğu hayvanlar gibi geliyor bana. Öyle mi harbiden?
Evet.
Marsupilami bir tek herkes dövüyordu. Piranalardan korkuyordu ya.
İşçi karınca mı bu?
Hayır. Farklı bir karınca türü bu.
Aa sincap bone.
Kül karıncası.
Ben yazar bize iki tane lazım.
200 bone. 200 tane lazım lan.
Hak mı? Lan nasıl?
Ördek.
Kanka bu küçük olanı
Ördek.
Gagası boşuna mı var amına
büyüğünden bahsediyor galiba.
Vay.
Penguenden
95 hobbit
Aha kaldı 94.
Yakışmadı Emir Yalçınkaya.
Eşek arısı.
Şey arı, eşek arısı. Bunun bir tanesi bile öldürür amına.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Lan hepsini Konuşsam yakalayamazlar beni.
İmkanı yok. 75 tane 100 yaşında.
Siz benim niye selam almadınız?
Aleykümselam.
Kanka.
Sesin gelmedi.
Evet, odanın yarısı sesin gelmiyor diyor, yarısı verdik diyor.
50 yaşındaki 50 yaşındaki Vay be.
Yalan atıyoruz.
50 değil 5 lan.
Hayır 5 yaşındaki 50
5 yaşındaki bir şey diyeyim mi? 5 yaşındaki 50 tane çocuk bana hiçbir şey yapamaz.
Döverim hepsini ben.
<laughs> Başladı Ali.
Aman ha.
Domuz.
Amına koyarım hepsini.
Ramican
Bunlar da döverim.
22 tane Rami.
Hele 10 yaşındaki 20 tane.
Döverim.
Hiçbir şey yapamaz.
Bunu döverim.
bu en tembel hayvan değil mi?
<laughs>
Bunu dövemem işte. Bunlar beni öldürür.
Oo tarantula.
17 tarantulaya ne diyorsun Ali?
Lan Scorpion hiçbir şey yapamaz.
Tarantulalar
3 tane keçi ananızı siker.
Messi mi? Aynen.
Ben 12 tane keçiden 5'ini döverim sonra ölürüm.
12 tane.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Bir şey yapamaz.
Ha.
İki tane keçiden birini döv ve bil.
Tamam.
Okeyim.
Tamam. Kemal'i ağzını burnunu kırarım Kemal'in.
Lan rakunlar ne ki çok tatlı bir şey. 11 tanesi ne yapabilir ama?
Bunu dövemem kanka.
Hırçınlar oğlum rakunlar.
Ha.
Murder Hornet kim amına koyayım?
Katil arı, katil arı.
Azgın
O horny horny. Orospu çocuğu.
Of, azgın sinek.
Bu ne?
Almanya canavarı.
Baba, akbaba.
Akbaba.
Çocukları.
Oğlum.
Var ya,
Kanka.
Chat siz görmediniz. Biz hayvanat bahçesinde bir yani akbaba gördük. Oğlum çok şeyler lan
Siyah.
Ama bir şey söyleyeceğim Eray.
böyle. He.
Önemli olan yürek. Götü yeseydi milletin ölmesini beklemezdi.
Akbaba alır. Akbaba alır.
Kanka sana bir şey diyeyim mi Ali? Senin iki katın falan.
Ama şunu söylüyorum.
Kanka doğanın orospu çocuğu net akbabadır ya.
Götü yeseydi- Götü yeseydi milletin ölmesini beklemezdi yukarıda.
Maymunlar abi söyledi bize.
Tanesi
Bir tanesi kaç gün insan gücünde dedi? 6-7 insan gücünde dedi abi. Bize.
Goriller adına konuştum.
Hangi?
Hayır oğlum, normal maymun için konuştu.
Hayır, normal maymundan başladı.
Evet.
Ben dedim içeri girer döverim dedim.
Goriller daha güçlüdür be.
Dedi ki 5-6 tane insan gücünde o senin amına koyar dedi.
Goril direkt var ya bayıltır bizi büyük ihtimalle zaten. Goril değil.
Merak ediyorum.
Maymun.
Hayır hayır. Maymundan bahsediyoruz.
Maymundan bahsediyor arkadaş. Vallahi goril değil ya. Abi söyledi oradaki.
Kanka, öyle.
Ama goril de öyledir. Goril daha fazladır hatta.
Oğlum çok hırçınlar böyle falan hareketler yapıyorlardı ama.
Normal insan ama. Normal insan.
Ne normal insan?
Yani 5-6 tane Ayberk gücünde olamaz.
Ha.
Ya Ayberk normal insan değil ki.
Mesela bize 5 ise Ayberk'e 7'dir büyük ihtimalle.
Hayır. Bize 5 ise Ayberk'e 2'dir.
Oğlum timsah değil mi bu? Timsah bu.
Hı hı.
Bir tanesi yeter lan.
Timsahlar bence jungle'daki asil hayvanlarda ilk dörde girer diye düşünüyorum ben.
Orospu hayvan. Hayır, en orospu çocuğu hayvanlarından birisi.
Hayır, akbaba.
Yani orospu çocuğu zaten.
O en orospu çocuğu akbabadır kanka.
Ben timsahlara ayrı bir saygım var hocam.
Pusu kuruyor.
Böyle duruyorlar bir anda bir
Sıfır saygım var abi.
Benim de akbabalara sıfır saygım. Milletin ölmesini bekliyorum.
Benim de nefret ediyorum akbabalardan.
hepsini döverim.
Kanka 60 yaşındaki 5 kişinin bak
<laughs>
Bu ne?
çok
İyi yayınlar.
Kanka dövemezsin Eray Ali.
Eyvallah.
60 o kadar.
60 yaş ne oğlum?
Kanka 60 Arnold kaç yaşında biliyor musun sen?
60. Tamam da ananın amı kanka Arnold'un verdiği şeye bak
<laughs>
Bütün de yeter.
Arnold kaç yaşında diyor.
Aa sırtlan, evet sırtlan da öyle.
Ahtapot 3 tane değil, bir tanesi benim götümden siker amına koyayım.
Kanka
Bütün deliklerini doldurur bir tanesi kanka.
Bir ne?
bir tane kurt da yener ki. Bir tane bile yener.
Lan çocuğun banını açın.
Ben bir kangal sandım ha.
Kangal yazacaksın.
Kanga diye evet.
Ben de sana amına koyayım.
<laughs>
Ya kanguruya bir tane yumruk atıyor, üzülüp gitmiş diye aklıma o video geldi ya. Vallahi.
Oha.
Şempanze.
Kanguru yumruk atıyordum.
Lan Barış'la.
Aa Eray bu arada o bizim konuştuklarımız şempanzeydi.
Aha.
Bak bu o şempanze.
Öyle mi?
Diğerleri küçük maymundu.
O zaman he.
Bu şempanze gördün mü?
King Cobra.
Kral Kobra.
Kanka beni bayıltır bu.
Oğlum ben Komodo'yu çok seviyorum ya kanka.
Aha komodo ejderi.
Kimseye saygısı yok amına koyayım. En sevdiğim hayvan ya.
O ne demek ya?
Benim en sevdiğim hayvan bal porsuğu.
Saygısı yok. Serseri komodo.
Vallahi kimseye saygısı yok. Atlıyor atlıyor her yere giriyor amına koyayım.
Sen bal porsuğu vs komodo ejderini biliyor musun?
Aha.
Oğlum onları güzel.
Eray.
Oha, NASA'nın açıklamasına bir işaret mi yoksa bu?
İzlemiyoruz ki onları ya. İzleyemeyiz, izleyemeyiz.
Eray.
Bir ay önceden.
Kanka izleyek ya.
Eray. Eray. Eray.
Kanka sıkıntı çıkar.
İzleyek mi abi, ne olacak, en kötü ban yersin ya.
Eray direkt belgesel izlesene.
Ananı avradını.
Aslan değil.
Kapa kapa.
Eray.
Aslan değil.
<laughs>
Tam şeyi aç.
Rica ediyorum.
Eray şeyi aç.
Kanka.
Bal porsuğu vs komodo ejderi aç. Kanman yok. Bal porsuğunun kanka korku hormonu yok.
Attıma bakar mısın lütfen?
Herkese gider yapıyor.
Ölmüyor da.
Abicim Tuğkan abi niye çıktı?
Eray Eray.
He.
Bir attıma bakar mısın kanka lütfen?
Kanka Eray değişti
Özelden bak.
Abi ben şey
şuraya
Ha Eray
anlamıyorum.
orospu çocuğu.
Banye.
Lan yok diyor kanma.
Bir dakika bir dakika. Ben bundan niye banıyorum? Jungle'da bunlar kapışıyor amına koyayım. Ben mi bunları kapıştırıyorum ya?
Tamam kanka.
Kanka öyle düşünme yavrum benim.
Kanka lütfen attıma bak.
Twitch. Belli olmaz şimdi.